Refik Korkmaz eğitimleri toplam 9 modülden oluşur. Her modül bir günde tamamlanır. Birinci modülde bilinçaltının dilini öğretiyoruz. İkinci modülde hayal et, şifa gerçekleşsin tekniklerini öğretiyoruz. Üçüncü modülde levh-i mahfuz bilgilerini öğretiyoruz. Dördüncü modülde Homer'in İlyada destanını bilinç altında açıklıyoruz. Beşinci modülde Homer'in Odiseya destanını bilinç altında açıklıyoruz ve insanı kamil yolculuğunu anlatıyoruz. Altıncı modülde Atlantis uygarlığının bilgilerini aktarıyoruz. Yedinci modülde çocuklarınızın, sizin ya da herhangi bir ressamın çizdiği resimleri bilinç altında nasıl analiz edersiniz ve o kişinin problemlerini nasıl çözersiniz bilgilerini aktarıyoruz. Sekizinci modülde bozulan aile ilişkiniz varsa neyi nasıl hayal ederek bilinçaltında düzelteceğinizi öğretiyoruz. Dokuzuncu modülde kendimizi tanıyoruz. Biz kimiz? Ve Manisa Kaf Dağı'nı tanıyoruz. Kaf Dağı nedir?